Kızılay karantinadaki vatandaşları unutmadı, her ihtiyaçlarında yanınızdayız dedi.
Buyur teyzeciğim. Hadi hayırlı iftarlar.
Koronavirüs önlemleri kapsamında Kütahya'da karantinaya alınan 4 sokak ve 1 mahallede Kızılay Kütahya Şubesi hizmetlerini sürdürüyor. Vatandaşın ihtiyacına cevap veren Kızılay bu kapsamda pide dağıtımına başladı.
Afiyet olsun.
2 gün önce başlayan karantina için vatandaşların pide ihtiyacı karşılanıyor.
Dün itibariyle bu sokaklarımızdaki pide ihtiyaçlarını karşılamaya başladık. Onun dışındaki diğer talepleriyle Vefa Destek Grubu olarak yine biz içerisindeyiz. Vatandaşlarımız 112 hattını arayarak bu taleplerde bulunabiliyorlar. Aynı gün veya bir sonraki gün ihtiyaçlarının giderilmesi için Vefa Destek Grubu yani tüm ihtiyaçları için çalışıyor olacak. Kızılay olarak Ramazan sonuna kadar mahallemizde bulunan 4 tane karantina sokağının tüm pide ihtiyaçlarını biz karşılayacağız. Ekmek ihtiyaçlarını, pide ihtiyaçlarını. Bunu tamamen ücretsiz olarak yapıyoruz.
4 sokak için günlük 130 adet pide dağıtımı yapılıyor.
Dün sadece Kızılırmak Sokak'ta başladık. Dün sayıları hepsini öğrenmek için gelmiştik buraya. Kızılırmak Sokak'ta dün 30'a yakın pide dağıtımımız oldu. Bugün sadece 2 sokakta o 62 pide dağıttık. Bir sokağımız daha var, Seyhan Sokak. Tahminimize göre bir 120-130 pide dağıtımını bu 4 sokakta tamamlamış olacağız.
Vatandaşlar da verilen hizmetten memnun, devletin yanındayız mesajı önemli.
Ya vatandaşların tepkileri gerçekten çok güzel. Yani devletin kendilerinin yanında olduğunu, Kızılay'ın kendilerinin yanında olduğunu bilmeleri çok güzel tepkilerle karşılaşıyoruz. Burada biz pide dağıtırken bir yandan da Kızılay'a burada kendileri sağ olsunlar destek vermek için maddi olarak da bağış yapmak istiyorlar. Ve hizmetlerimiz bu şekilde Arife günü akşamına kadar devam edecek. Arife günü inşallah bitireceğiz.